Tamam, hadi let's go.
Ben buraya mı oturacağım?
Evet.
Evet.
<laughs> Ben buraya...
<laughs> Uçak, ben, Ayça ve Selin.
Dur.
Uçak gözüksün diye. <laughs>
Şu an azıcık geri gelsen aslında daha iyi çıkarsın, biliyor musun?
Çekmediğimiz çile kalmadı.
Heh. Sen azıcık heh, toplan.
Ben şöyle biraz toplanayım. <laughs>
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Selin. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere isminden de görmüşsünüzdür zaten videonun. Uzay mühendisliğini konuşacağımız bir bölüm olacak ve bugün e, gerçekten bölümünü seven ve severek yazan iki arkadaşımla sizi buluşturmak istedim. Ayça ve Şimal. Şimdi sözü onlara bırakıyorum ve sorulara birazdan geçeceğiz.
Merhaba, ben Ayça Işık.
Evet.
Türk Hava Kurumu Üniversitesi Uzay Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Şimal Kara. Ben de uzay mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Şimdi sizlerin merak ettiği soruları ben Ayça ve Şimal'e yönelteceğim. Aklınızdaki soru işaretlerini götürmeye çalışacaklar. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi ilk soruyla başlıyoruz. Klasik olarak uzay mühendisliği nedir ve bölümünüzde neler işliyorsunuz? Onları soracağım.
Mühendisliği atmosfer dışına gönderilebilecek herhangi bir uydu, roket gibi araçların tasarımını, üretimini, kontrol testlerini yapan mühendislerdir. Bir şey gibi.
Şimdi bizim bölümde bize pilot diyorlar. Size de böyle astronot damgası yapıştırıyorlar mı? Onu soracaktım.
Arkadaşlar biz uzaya çıkmıyoruz.
Biz astronot değiliz.
Uzaya giden, uzaya giden cisimleri biz yapıyoruz ama uzaya çıkmıyoruz. <laughs> Keşke çıksak.
Hep bu bölümle alakalı yanlış bilgiler oluyor, size astronot zannediyorlar.
Evet, bizde de oluyor. Birazcık olgun insanlar ya da bir tık yaşlı insanlardan astronot musunuz ya da uzaya götürür müsünüz geri dönütler alıyorum uzay mühendisliğim dediğimde.
Ama gördüğünüz üzere üçümüz de yapım aşamasında olan insanlarız
<laughs>
Evet.
aslında.
Yapım, üretim, tasarım, kontrol testleri içerisinde olduğumuz mühendislik yani.
Aynen öyle.
Aynen doğru.
Evet, şimdi ikinci soruya geçiyorum. Uzay mühendisliği öğrencileri mezun olduktan sonra nerede çalışabilir? Çalışma sahalarınızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii.
Çalışma sahalarımız içerisinde uzay endüstrisi, havacılık endüstrisi ve savunma sanayi yer almaktadır.
E mesela ülkemize dönecek olursak Kayı, Roketsan, Aselsan gibi yerlerde uzay mühendisleri çoğunlukla çalışmakta.
Evet. Aslında şuna da değinelim. Uçak ve uçak mühendisi ve uzay mühendisi ortak yerlerde çalışabiliyor. Yani gerçekten çok benzer de dersler alıyoruz aslında. Biraz da ders içeriklerimizden bahsedin isterseniz.
Evet.
İlk iki senemiz direkt aynı.
Evet.
Üçüncü sınıfta çok ayrılıyoruz biz Ayça ve Şimal'le.
Evet.
Evet.
Genelde ilk iki ilk iki senede yani Selin'le yani totalde aldığımız derslerin birçoğu ortak dersler oluyor.
Evet.
Mesela ilk dönem, yani birinci senenin ilk döneminde biz uzay mühendisliği prensibi dersi alırken Selin uçak mühendisliği prensibi dersi alıyordu gibi.
Aynen öyle.
Hani küçük ayrılıklar oluyor işin içerisinde ama mesela bu dönem, yani ikinci sınıfın birinci dönem içerisinde termodinamik, malzeme bilimi gibi birçok dersimiz uçak mühendisliğiyle
Onlar da alıyorlar.
Aynen.
Aynen.
ortak oluyor.
Tek fark biz uçak performansı alıyoruz. O elektrik Dev, temellerini.
Elektrik devrelerin temelleri. Üçüncü sınıfta tamamen ayrılıyoruz. Artık uçakçılar farklı, biz mesela yörünge mekaniği gibi dersler almaya başlıyoruz.
Peki mesela böyle en zorlandığınız alan hangisi oldu bölümü okurken?
Benim şöyle olmuştu. İlk sene biz e, bilgisayar destekli teknik çizim alıyoruz ve biz bir anda şey olduk, hani böyle liseden çıkmışsın, bir anda işte bilgisayarla çizim yapmanı istiyorlar ve bu genellikle mühendislerin kullandığı bir program zaten gündelik hayatlarında. Bizden de bunu öğrenmemizi istediler. Tık beni zorladı. Çünkü dedim ki aa tamam, hani biz tam anlamıyla mühendisiz yani.
Evet, o üç boyutlu düşünme olayı biraz zorluyor değil mi? Hani
Evet.
Kesinlikle evet.
bilgisayara geçirme, elle çizme, çizme değil de bu bilgisayar gerçekten zorluyor yani başta herkesi.
Hı hı.
Evet.
Eğer mühendislik tercih edeceksiniz lütfen SolidWorks, CATIA gibi programları <laughs> önceden böyle bir aşina olun, çok işinize yarar.
Kesinlikle.
Ayça'nın da bahsettiği teknik çizim dersini evet gerçekten ilk aldığımız zamanlarda birazcık hani liseden farklı olduğu için ne oluyor ya demiştik ama gerçekten SolidWorks gibi çizim programları mühendislerin de işlerinde fazla kullanacağı şeyler.
Aynen.
Tabii.
Her ne kadar dersi alırken ben de kendi açımdan söylemek gerekirse zorlanmış olsam da ileride uçak ya da uzay aracı tasarımında çizim dersini evet e, o konuya yönelmek isterim.
Çok yardımcı gerçekten. Bir de şey var, e, muhtemelen çok kişi bunu merak ediyor. Ben de tam bilmiyorum, onu öğrenmek istiyorum gerçekten. Astronomi ve uzay mühendisliği arasındaki benzerlikler, farklılıklar ne oluyor tam olarak?
Hı hı.
Ayça da bu arada arkadaşlar ilgileniyor. Hatta bir sayfası var, aşağıya bırakacağım. O kadar güzel fotoğrafları var ki <laughs> kendi teleskobundan çekiyor. Ben inanamamıştım yani. Kesinlikle girip bakmanızı tavsiye ediyorum. O yüzden senden dinlemek istiyoruz ve aynı şekilde Şimal senden de.
E, teşekkür ederim. Şöyle aslında astronomi uzay bilimleri bölümüyle gerçekten uzay mühendisliği çok karıştırılıyor. Astronomi uzay bilimleri çok teorik bir ders. Siz astronomi ve uzay bilimlerini tercih ederseniz eğer genellikle gök cisimleri, yıldızlar, galaksiler, tabii ki matematik ve fizik de çok yoğunluklu olmakla birlikte bunları da alıyorsunuz. Ama uzay mühendisliği daha pratik ve dediğim gibi uçak mühendisliği ve makine mühendisliği çok benzer. Yani siz tamamen bir mühendis oluyorsunuz. Astronomi dediğim gibi daha çok mezun olanlar makale yazar, akademisyen olur. Daha çok bilim tarafına odaklanırlar. Biz mühendislik tarafındayız. Bunu da belirtmiş olalım.
Aynen. Yani biraz hobi olarak da aslında yapılabilir uzay mühendisliğinin yanında. Senin yaptığın gibi.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen ben aslında evet.
Bir dal olarak değil de hobi olarak yapılabilir.
Astronomiyi de çok seviyorum. Hatta bazen daha da ağır basıyor mühendisliğe oranla. Ama ikisini bir arada yürütüyorum. Çünkü mühendislik her zaman iş imkanı olarak çok olanaklı.
Peki mesela bu astronomiye ilginiz, havacılığa ilginiz küçüklükten beri mi geliyor yoksa böyle üniversite sınavı zamanı mı ilgi duymaya başladınız ya da o yönde ilerlemek istediniz?
Ya benim şöyle oldu aslında. Ben zaten küçüklükten beri hani teleskopla gözlemler falan yapıyordum. Hep bir uzaya zaten ilgim vardı. Ondan sonra işte meslek bölüm araştırmasına başlıyorsunuz ve düşündüm ki uzay mühendisliğini eğer tercih edersem ben bunu astronomiyle çok güzel bağlarım. Zaten benim hayalim. Asla şeyi dikkate almayın. Hani neden uzay seçiyorsun, uzayda ne yapacaksın, ülkemizde işte uzay mı gelişiyor?
Aynen öyle, kesinlikle düşünmeyin.
Evet.
Asla öyle düşünmeyin. Çünkü uzay mühendisleri dediğimiz gibi birçok alanda çalışıyorlar ve uçak mühendislerinin yaptığı işleri de yapabiliyorlar.
Evet.
Şimal,
Senin?
Benim de zaten küçüklükten beri ailemden de gelen bir havacılık sevdası var. Sadece uçak, uzay bölümle de alakalı değil. Havacılıkla da zaten kendim de ilgileniyordum. Türk Hava Kurumu'nda da eğitimler aldım zaten. Daha sonrasında hem okulum olsun hem bölümüm olsun, havacılıkla hani küçüklükten beri içimizde bir şey var hepimizin sonuçta. Uçakların kalkışı, inişi kendi okulumuzda da dahil bir sevdamız havacılığa karşı var gerçekten.
Aynen.
Daha sonrasında uçak, uzay, işte sınav gerçekten tercih döneminde biraz daha araştırıp seçtik daha sonrasında.
Aynen.
Kesinlikle şunu da söyleyebiliriz. Uzay sektörü daha da gelişmeye devam ediyor ülkemizde. Biliyorsunuz Türkiye Uzay Ajansı başladı, projeler başladı. Hani ne kadar yavaş ilerlese de bir şekilde ilerliyor.
Evet.
Yani bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Önü açık yani. Uzay mühendisliği de aynı şekilde uçakta hepsi
Uçak mühendisi.
Evet. İnsansız hava araçları gibi şeylerde de yani uçak, uzay mühendisleri birçok şeyde ortakta çalışıyor zaten.
ilerliyor yani.
Şu ses biraz gitsin de.
Şey soracağım.
Neydi?
Son olarak size de uçak baş.
Dur, uçak. <laughs> Cidden yoruldum.
Oy. Tamam, çok.
Son olarak da size de yüzde yüz İngilizce bölümü soracağım. Ee, uzay mühendisliği de yüzde yüz İngilizce bizim okulda. Yani nasıl geçiyor sizin için süreç? Zor mu ya da nasıl çalışıyorsunuz? Öneriyor musunuz yüzde yüz İngilizce bölümü? Bu arada arkadaşlar uçak sesi var arkada. O yüzden sesimiz gelmiyorsa özür dileriz. Umarım duyuyorlardır.
Ee, şöyle, şu an hepimiz de hazırlık okumuş insanlarız. Bir şekilde o hazırlıkta aldığımız derslerden sonra bölüme geldiğimizde her türlü birazcık ne oluyoruz ya dedik, ne kadar hazırlık okumuş da olsak. Çünkü biraz daha artık mühendis İngilizcesi, bölüm İngilizcesi daha farklı oluyor. Her sene de mühendislik İngilizcesi dersi alıyor. Terim İngilizcesini biraz daha anlamaya başladıkça ya da hocaların derste anlattığı İngilizceyi anlamaya başladıkça dersler de daha iyi geçmeye başlıyor.
Daha da hızlı geçiyor değil mi?
Evet, daha akıcı olmaya başlıyor. Sadece biraz daha normal İngilizcenin dışında terim İngilizcesi olarak, yani mühendislik İngilizcesini araştırmanızı, biraz daha öğrenmenizi tavsiye ederim.
Sürekli yenilemeniz de gerekiyor bence.
Aynen öyle.
Çünkü yani bir kere uzay mühendisliği ve sizin alanda da çok fazla şey var. Sizin için de her gün yeni bilgiler geliyor, yeni haberler. Onları takip edip yeni gelişmelerden de haberdar olmanız gerekiyor.
Mühendislik bölümünün bir şekilde güncel olması lazım.
Kesinlikle.
Ne kadar bölümümüz matematik ve fizik ağırlıklı olsa da İngilizcenizde gerçekten bir noktada iyi olması lazım. Çünkü hani soru soruyor hoca ve soru İngilizce yani. Sizin bir şekilde onu anlamanız gerekiyor. İngilizce her türlü her zaman karşımıza çıkacak. Bu hani bölümde çıkmadı diyelim ama ileride iş hayatımızda illaki karşımıza çıkacak.
Kesinlikle.
O yüzden yüzde yüz bir bölüm okumanın çok büyük avantajı var. Onu da buradan söyleyeyim.
Ayrıca zaten biz bölümü yüzde yüz İngilizce okuyoruz ama ilerleyen zamanlarda da bizden bekledikleri şey sadece İngilizce olmayacaktır. Mühendis olarak ne kadar kendimizi geliştirip e, doldurursak altımızdaki okuduğumuz üniversite çağını, onu her zaman bizim için artı olacaktır yani. İçinde hani ekstra dil ne kadar geliştirebilirseniz, okuyacağınız bölümde ya da çalışmak isteyebileceğiniz çalışma olanaklarınızın olabileceği yurt dışı dil geliştirmenizi tavsiye ederim. Mesela hani Almanya'da diyelim uzay mühendisliğiyle alakalı iş olanakları fazla olmasında Almancanızı geliştirmenizi tavsiye ederim.
Aynen. Bir de son olarak şeyi de ekleyelim. Eğer mühendis olmayı kafanıza koyduysanız mutlaka Gelişim programlarından birine de dahil olabilirsiniz. Mesela bunlar ne olabilir? İşte kriz yönetimi, stres yönetimi, takım çalışması gibi birçok alanda kendinizi profesyonelleştirmeye bakın.
Hmm.
Lider gelişim programından mezunum. Eğer e, merakınız varsa orayı da araştırabilirsiniz. Bunlar sizi iş hayatına alıştırıyor ve böylelikle daha iyi bir geleceğiniz olur. Yani kariyer anlamında bunu öneririm.
Özgüveniniz artar aynı
Evet.
Kesinlikle.
şekilde.
Ve
Olaylara bakış açınız değişir. Sizi her yönden geliştirir yani.
evet.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım aklınızdaki soru işaretleri uzay mühendisliği adına gitmiştir. Çevirişimlerin gerçekten güzel şekilde açıkladıklarını düşünüyorum. Ee, eğer olursa yine sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Yani yine ikisine de iletirim. Olmasa bir şekilde dönüş yaparız size. Ee, bu şekilde izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz ve bu bölümü kesinlikle öneriyoruz.
Evet.
Gelirseniz Türk Hava Kurumu'na da bekleriz tanışmayı. O şekilde. Eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa videoyu kapatıyorum.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Bay bay.
Görüşürüz.